Merhaba sevgili öğrenciler. beşinci sınıf sosyal bilgiler dersi ikinci dönem örnek ikinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her bölüm ya da sorunun puan değeri var. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim, buradan da yine beni takip edebilirsin. İlk soruyla başlayalım. on altı tane test sorumuz var. Her birinin puan değeri dörttür. Buna göre olaylarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Bir olaya baktığımızda ilk bakışta olayın tek bir nedeni ve sonucunun olduğunu düşünürüz. Ancak olayı daha ayrıntılı incelediğimizde olayın birçok sebeplerinin ve sonuçlarının olduğunu görürüz. Bu duruma olayın çok boyutluluğu diyoruz. Bakalım. Olayların birden çok nedeni vardır. Olaylar çok boyutludur. Olaylar birden çok sonucu da vardır diyor. Ben hepsine ulaştım ama olaylar kendiliğinden ortaya çıkar. Yanlıştır buna göre. Doğru cevap C seçeneği. iki numaralı sorumuz, Türkiye'de görülen iklim çeşitleri ve bitki örtüsü eşleştirmelerinden hangisi doğrudur diyor bize. Çocuklar, karasal iklimde bozkır olur, maki ve ormanı sildim. Karadeniz ikliminde orman olur. Ee, B seçeneğinde bakın maki olarak göstermiş eledim. Çocuklar, karasalda bozkır, Karadeniz ikliminin orman, Akdeniz ikliminin bitki örtüsü ise makidir. Doğru cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin amaçları arasında yer almaz? Sosyal bilgiler dersi bireyleri çevreye, topluma ve insanlığa karşı sorumlu etkin bir vatandaş olarak yetiştirmeyi amaçlar. Bakalım. Kültürel değerlerin tanıtılmasını sağlar. Birlikte yaşama ve yardımlaşmanın önemini kavratır. Evet. Yaşadığımız çevrenin coğrafi özelliklerini, bölgesel özelliklerini tanıtır. Kesinlikle doğru. İnsan vücudunun çalışma sistemini öğrenmek sosyal bilgiler değil, fen bilimleri dersine aittir. Cevap D seçeneği. dört numaralı sorumuz, tüketici haklarının kanununa göre satın aldığımız ürün arızalı, kullanım tarihi geçmiş veya sorunlu çıkarsa bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisini yapmak doğru olmaz diyor bize. Ücretsiz olarak tamir edilmesini istemek, ödediğimiz ücretin iadesini istemek, yenisiyle değiştirilmesini istemek. Yani eğer bozuksa, tarihi geçmişse, sorunluysa yenisini satın almak, bu sefer sen zarara uğruyorsun. Çünkü senden kaynaklı bir arıza yok ortada. Dolayısıyla bu, bundan dolayı çıkacak olan zararları tüketicinin, yani sana satan kişinin karşılaması gerekiyor. Tamir edilmesini isteyebilirsin, ücret iadesini isteyebilirsin, yenisiyle değiştirilmesini istersin ama yenisini satın alma olmaz.
Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi insanların buluş yapmasını sağlayan temel sebeplerden birisi değildir? İnsanlar ihtiyaç ve istekler doğrultusunda buluş yapmıştır. Merak duygusu vardır tabii ki. Karşılaştıkları problemi çözme gayreti var ama insanlar para kazanma isteğinden bir buluş yapma sebebi değildir. Doğru cevap D seçeneği. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesini hazırlayan ve alacağı ürünlerin kalitesine dikkat eden bir kişi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yani e, önüne geleni almıyor. Önceden bir ihtiyaç listesi hazırlıyor. Bu bilinçli bir tüketicidir. Kesinlikle. Alışveriş için plan yapmaz, olmaz. Ürünleri alırken seçici davranman gerekiyor. Eledim. Aile bütçesini aşacak şekilde alışveriş yapmaz bilinçli bir tüketici. Eledim. Doğru cevabım A seçeneği. yedi numaralı sorumuz, ülkemizde tarım faaliyetlerinin yoğunlaştığı yerlerde aşağıda verilen mesleklerden hangisine daha fazla ihtiyaç duyulur? Tarım eşittir zirai. O zaman ziraat mühendisliği ihtiyacı fazladır. Doğru cevap D seçeneği. sekiz numaralı sorumuz, yukarıda bahsedilen görevler aşağıdakilerden hangisi tarafından yerine getirilir? İlçedeki resmi törenlere başkanlık etmek, ilçedeki vatandaşların temel ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlamak, İlçe sınırları içerisinde kanunların uygulanmasını sağlamak, ilçenin en büyük mülki amiri kaymakam tarafından gerçekleştirilir. Bu il olsaydı vali olurdu. Doğru cevabım D seçeneği. dokuz numaralı sorumuz, köy ve mahallenin yönetiminden sorumlu olan görevli, kolay bir soru, muhtarlardır. Doğru cevap C seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının özelliklerinden birisi değildir? Sivil toplum kuruluşlarında gönüllülük esasına göre çalışırlar. Masrafları üyelerin bağışlarıyla karşılanır. Eledim. Topluma hizmet etme amacıyla kurulmuşlardır. Zaten D seçeneği C ile çelişiyor. Yani ya C olacak ya D olacak. Maddi kazanç sağlama amacı taşırlar. Hayır tabii ki. Topluma hizmet etme amacıyla kurulmuşlardır. Özelliklerinden birisi olmayan D seçeneği. on bir numaradayım. Denizlerin, karaların iç kesimlere sokulmasıyla oluşan yer şeklinin adı nedir diyor bize. Çocuklar burada bir körfezden bahsediyor. Bu küçük olursa koydur, büyük olursa körfezdir. Doğru cevap C seçeneği. on iki numaralı sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bilim insanlarının ortak özellikleri arasında yer almaz çocuklar? Bakalım hemen. Bilim insanları meraklı, cesur, sabırlı kişilerdir. Doğru. Etrafını izler, gözlemler, deney yaparlar. Doğrudur. Çevresindeki gelişmeleri yakından takip ederler. Doğrudur. Tek amaçları para kazanmaktır. Olmaz tabii ki. Doğru cevap C seçeneği. Ülkemizde özellikle köy ve kasaba yerleşmelerinde halkın çoğunlukla ekonomik faaliyeti aşağıdakilerden hangisidir? Köy ve kasabalarda daha çok tarım ve hayvancılık vardır. Büyük şehirlerde ise sanayi, ticaret gibi meslek, e, ekonomik faaliyetleri gösterilir. Doğru cevabım A seçeneği.
on dört numaralı sorumuz, aşağıda verilenlerden hangisi girişimcilerin özellikleri arasında yer almaz diyor bize. Çocuklar, girişimcilerin hayal güçleri geniştir, gözlem yetenekleri geliş, gelişmiştir, yeniliklere açıktır, eski sisteme karşıdırlar ama özgüvenleri yetersizdir diyor. Yani girişimcilerin zaten kendine olan güvenin yoksa girişimci olamıyorsun. Yetersizdir diyorsa yanlış olur. Cevap B seçeneği. on beş numaralı sorumuz, Anadolu ve Mezopotamya geçmişte birçok uygarlık tarafından yerleşim yeri olarak tercih edilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden birisi değildir? Çocuklar, toprakları verimlidir. Buralarda çok rahat bir şekilde tarım yapılabilir. Su vardır mesela. Su kaynaklarının fazla olması, Mezopotamya mesela Dicle ve e, Fırat'ın arasında kalan bölge. Anadolu'da da çok sayıda akarsu var. Onu da eledim. E, sanayinin gelişmiş olması. Yani sanayi eskiden, hani sanayi devrimi bin sekiz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüzlü yıllarda ortaya çıkmışken bundan senelerce önce sanayiden bahsetmek birazcık olmuyor gibi geldi bana. Doğru cevap C seçeneği. İklim koşullarının elverişli olması. Zaten ülkemizde dört mevsim yaşanıyor. Bu da güzel bir şeydir sevgili öğrencim. on altı numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi sivil toplum kuruluşlarının faaliyet alanlarından birisi değildir? Hayvanları korurlar, ihtiyaç sahiplerine yardım ederler, eğitim faaliyetlerini desteklerler ama suçluları cezalandırmak e, polis, hukuk sistemi, adliyenin görevidir. Bu e, sivil toplum kuruluşlarının faaliyetleri arasında değildir. Doğru cevap C seçeneği. altmış dört puanı geride bıraktık. Bundan sonra doğru yanlış ifadeleri var. Yapmaya çalışalım. Çocuklar, yaptığın her doğru için iki puan hesaplamada yapabilirsiniz. yirmi iki yaşına geldiğimizde genel ve yerel seçimlerde oy kullanamayacaksın maalesef. Ee, yanlış bir bilgidir. on sekiz yaşında olman gerekiyor. Maki karasal iklimin bitki örtüsü değildir. Maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüdür. Yanlış bir bilgi. Doğal afetlerin oluşumunda o yerin coğrafi özelliklerinin etkisi yoktur. Ee, tabii ki sevgili öğrencim, e, yoktur derse yanlış olur burada yine. Yakın çevremizde yaşanan bir olay herkesi etkileyebilir. Kesinlikle doğru bir bilgidir. Çevremizde yer alan dağ, deniz, ırmak, orman yine bunlar insanlar tarafından yapılmamış doğal varlıklara örnektir. Kesinlikle doğru bir bilgi. Sivil toplum kuruluşları gönüllü kişilerin desteğiyle birçok insana yardım ederler. Kesinlikle doğru bir bilgi. Yazılımızın C bölümünde boşluk doldurma sorularımız var. Yaptığın her doğru için iki puan hesaplamada yapabilirsin. Ee, kelimelerimiz kaymakamlık, teknoloji, iyonlar, Türk bayrağı, Darüşşafaka ve Sümerler. İlçe Emniyet Müdürlüğü kaymakamlık kurumuna bağlıdır. Buraya kaymakamlık hemen yazalım. Nokta nokta alanındaki gelişmeler ve iletişim, ulaşım, ev işleri gibi pek çok alanda yaşamımız Kolaylaştı. Teknoloji alanındaki gelişmeler ile iletişim, ulaşım, ev işleri gibi pek çok alanda yaşamımız kolaylaştı. Eleyelim. Düşünce özgürlüğüne önem veren nokta nokta döneminde önemli düşünürler yetişti. İyonlar döneminde getirdik hemen. Bir diğeri. Nokta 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 milli egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizdendir. Türk bayrağı tabii ki sevgili öğrenciler. Buraya da hemen Türk bayrağı yazdım. Bir diğeri. Nokta noktada bin sekiz yüz altmış üçte yoksul ve yetim çocukların eğitim öğretimine destek olmak amacıyla kuruldu. Darüşşafaka sevgili öğrencim. Darüşşafaka'dan bahsediyor. Şansımıza da sırayla gitti değil mi? Peki bir diğeri nokta nokta tarihte yazıyı icat eden uygarlıktır. Yazı Sümerler tarafından bulunmuştur. Buraya da Sümerler kelimesini getirdim. Ve yazılımızın D bölümü aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştirip numaralarını sol tarafındaki kutucuğa yazınız diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım. Egemenlik sembolleri, İçişleri Bakanı, kaynakça, çok boyutluluk, doğal afet ve Hititler. Baktığım zaman. Tanrılarına hesap vermek amacıyla yıllık yazdılar. Hititlerin kullanmış olduğu anal adı verilen kitabeler. Bir numaraya yazdım. Deprem, sel, çığ, heyelan ve orman yangını gibi olayların tamamına genel olarak doğal afet diyoruz. İki numaraya yazdık. Bir olayın birden fazla nedeni ve sonucunun olabilmesi durumu çok boyutluluktur. Üç numaraya getirdim. Bir araştırmada ya da bir eserde yararlanılan kaynakların gösterildiği bölüm kaynakçadır. Dört numaraya yazdım. Vali ve kaymakamları görevlerini atamasını yapar İçişleri Bakanı'dır. Beş numaraya yazdım. Bayrağımız, marşımız, başkentimiz, dilimiz, paramız ve Cumhurbaşkanlığı forsu, bunlar da bizim egemenliğimizin sembolleridir. Tepeye de altı numaraya yazdım. Ve bu soruyla, bu bölümle birlikte yazılımızın sonuna geldik. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahim Hoca nokta otuz üç Instagram adresim. Yine beni de buradan takip edebilirsiniz. Sınava giren herkese başarılar diliyorum.